Eve geldik, yorulduk. Dışarıdan sadece sirke alacaktık. Ondan sonra arabayı yıkattırdı eşim. Oturduğumuz o kahvaltı ettiğimiz yer yakın bir yerde. Arkasından hiçbir şey almayacaktık. Sirkeyle bir şey, neydi o? Sıvı sabun alacaktık. Ben de işte şort falan alacaktım. Aha, kıyafet aldım. Şöyle limonatayı aldım. Vallahi şunu eşim aldı. Bu benim aldığım değil de. Hadi neyse. Olsun. Tarçın aldım şöyle. Şundan varmış BİM'de. Şekersiz gofret. Onu da ben aldım. Şunu eşim aldı işte. Öbür lavaboda sabun yok diyerekten. Şu kullanat 8'liymiş. 16 lira mı ne? Kağıt masa örtüsü. Çiçekli mi öyle bir şey? Çiçekli gibi. Başka şu detoks çayıymış. Ondan yapacağım, içeceğim şimdi. Şöyle. Vallahi çaydanlığa yapıp içeyim ya. Şimdi canım çekti birden. <clears throat> Ben şey yapıncaya kadar olsun. İçinde limon kabuğu var. Yeşil çay, meyveli, elma limonlu. Başka da ne var bilmiyorum. Bunu koyacak bir kap nerede? Bir tane boş kavanozum vardı da yok. Ha, tuz koymuştum. Tuz. Neyse onu bir arada şey yaparım. Şimdi o demlensin de onu içeceğim. İçine de bir tane tarçın koyacağım şöyle.
Demlendi mi acaba? Oo, tarçın atacağım içine. Sonra ne aldım ya? Karıştırdım. Şöyle fındık aldık. Eşim aldı bunların hepsini. Süt aldı. Ben bir daha aldım. Bunların hepsini dolaba yerleştireceğim. Şöyle sabah kahvaltıya yeşil zeytin aldım. Aslında vardı ya. Ben unuttum olduğunu. Islatacağım onu da. Patates aldım şöyle. Az az yiyoruz ya. Ondan sonra çöp poşeti aldım. Bitti. 142 lira tutmuş. Dün 1 lira olan maxi puanımız bugün 100 lira olmuş. Ona da ben tekrar süt falan almıştım. Şöyle eşim görmedim aldığını. Süt aldım tekrar 2 tane. Ondan sonra neydi başka? Şekersiz sakızımız. Şunu da kahvaltı ettiğim yerden aldım. Şey yokmuş da meyveli. Şöyle jöle aldım. Ben bunu kullanırdım eskiden. Vallahi. Bu kadarmış ya aldıklarımız. Süt, limonata. Maxi puan da harcadık. Bana şey attırdık. Kontür. Bugün bana çalıştık anlayacağınız. Şunu aldım. Bu petrolde böyle farklı şeyler oluyor. Şekersiz. Şöyle. Şekersiz. Kalorisiz. Yeşil çaylı. Ne? Ginsengli limon. Aldım 5-6 tane. 5, işte 4 tane 5 tane. Şunu da Miray aldı fıstıklı. Bunu petrolden aldık orada. Yanımızda şey vardı. Kahvaltı ettiğimiz yerde. Neresiydi orası? Doğa Park'ın yanında petrol var ya. Şu şortu aldım. Bu biraz daha öbürü bolmuş. Ondan sonra kendime şöyle bir şort aldım. Vallahi bunlar varmış. Başka da yok. Şunu aldım evde giymek için. Şunu aldım dışarıda giymek için. Şöyle arkası ipli. Bu kadar mıymış aldım? Bir tane daha almışım. <laughs> Bir giyeyim size göstereyim. Şöyle bluz aldım. Böyle alıp bir şey yapmıştım. Vermiştim, iade etmiştim. De bu biraz bol gibi. Bu 50 TL.
Bugün bana çalıştık dedim ya. Miray sadece altına şey aldı. Şu 59 TL. Defacto. Bunların birçoğu Defacto. Şöyle 59 TL. Şu, bunu başka bir yerden alsan 200, 150, 200 arasında. Şunu 100 liraya aldım. Şortu. Yaz boyu değiştirdim. Şu anda bana olan 4 tane şortum var. Bir tane daha oldu. 5 oldu. Bir de şey var. Kaprim var. Bir tane daha alırım olmazsa. Şu da evde giymek için. Bu ne kadardı? Bu da 60 lira şöyle. Aldık, aldık. Bunları bana eşim aldı hediye. Şu çayımı bir içeyim. Bunları falan yerleştirmeyeceğim şimdi. Şöyle ıslakken yapıyorum ya. Önceden saçım permalıydı da. Şöyle kullanırdım. Patatesimi kaldırayım. Miray, istediğin bir şey var mı? Miray. Bütün bardaklar kirli. Şöyle koyacağım. Aa. Detoks çayımız hazır. Şöyle. İyi olsak desek de, iyi olduk desek de hala başlıyor arada. Tarçınımızı da koyduk. Tarçının yeri orada. Şöyle. Oh. Miray hiçbir şey almadı ya. Miray!
İşte böyle. Sirke alacağız diye gidip süt zaten alınacaktı. Bir tane süt kalmıştı. Sabun yoktu. Şu örtü bitmişti, uygun diye aldık. Yeşil zeytin öbüründen var. Onu öyle aldık. Kıyafeti belki abartmış olabilirim. Ama ne yapalım? Bugün aldım işte böyle. Kıyafet alacağım deyip duruyordum. Öyle aldık işte. Allah bereket versin. Bugün hava biraz kapalı gibi. Daha şimdi biraz yorgunum böyle. Alışverişin şeyi var üstümde. Gittik. Bugün güzel olan şey ne? Şeye gittik. Doğa Park'a gittik işte. Önce Tahtakale'ye gittik. Tahtakale'den biraz böyle yorulduk. Onu mu, bu mu, şu mu? Alsam mı, almasam mı? Eşim bir tane tişört beğendi. Çok pahalı diyerekten onu almadı. Boyu uzunmuş. Terzi olsaydı alacaktı. Neyi markasıydı? Loft marka. Boyu uzun, terzi olmayınca almadı, onu bıraktı. Miray bir tane altına işte okula giderken giymek için bol paça böyle ince siyah bir şey aldı. Taytın genişlerinden. Ondan sonra neyse orada alışverişimizi ettik, çıktık. Başka bir yerde kahvaltı edecektik. Tahtakale'den bir şeyler alıp orada oturup yiyecektik. Dedim ben tam buğday ekmekli bir şey yok. Orada kahvaltı da alamayız. Eşim orada zaten ayarlamış. Doğa Park'a gidelim dedi. Orada güzel şeyler oluyor. Gittik oradan istediğini alıyorsun zaten doğranmış self servis. Kendin kalkıyorsun alıyorsun. Böyle domates, salatalık ne istersen zeytin, istediğin poğaça, börek her şey var. Tam buğday ekmeği soruyorum, yok. Tam buğdaylı bir şey var mı ürün? Yok. Neyse oradan bir tane şey aldım. Dereotlu böyle uzun poğaça gibi bir şey var. Onu aldım. Kasaya geldik. Eşim geç gelmişti. O geç geldi. O alırken tam buğday ekmeği gördüm. Onu aldım. Çok sevindim. En çok sevindiğim şey tam buğday ekmeğinin olması. Güzelce tava tepsilerimize doldurduk her şeyimizi. Ben ne yedim? Yumurta, o karışık böyle peynir, zeytin, söğüş, biber. İçinde her şey var. Ondan aldım. Peynir de var. Öyle ekmekle yedim. Çayı da zaten dışarıdan alıyorsun, ücretsiz. Çayı da istediğimiz kadar içtik. Orada güzelce dışarıda temiz havada oturup kahvaltımızı yaptık. Gayet de iyiydi, güzeldi. Sonra işte petrolde araba yıkanıyordu. Oraya gittik. Orada arabayı beklerken işte şu maden suyuna baktım ben, eşim şey orada ödeme yaparken. Böyle petrollerde şekersiz ürünler oluyor farklı farklı. Hep illaki girip bakıyorum ben. Bunu gördüm, dedim bundan sonra bunu almaya gideriz o petrole. Ah.
İşte oradan da bir şeyler aldık. Sonra gelirken dedim sirke falan yok evde dedim. Lazım oluyor temizliğe, memizliğe, her şeye kullanıyor. İşte günlük bugün ne işte atıştıracağız tabii ki bir şeyler. Evde duruyoruz. BİM'e uğradık. BİM'den de bu en son gösterdiğim süt, sirke, şekersiz limonata, sabun, gofret. Bunların hepsi çöp poşeti bitti, hiç kalmadı. Onu aldık çıktık. Bana bir kontör yükledik. Çıktık. Ay şu an böyle dışarının şey üstünde. <laughs> Bir de gripim daha geçmemiş. Miray da aynı şekilde. Arada bir öksürüyoruz falan. İlaç içtik ama yarım saat sonra şey yapacağız. İlaçları antibiyotiği değil de diğerlerini içeceğiz tekrar. Bugün böyle başladık. Biraz geç başladık. Eşim geç kalktı. O biraz strese girdi. Geç gittim işe diyerekten. Ama kendisi geç kalktı. Ben ne yapayım? Bu arada elimi de yaktım. Arabada şeyden. Neyden işte <laughs> ondan. Doğa Park o kadar kalabalık ki millet orada. Vallahi yürüyüşe gidenler uğrar orada, kahvaltı ederlerdi. Yürüyüş oluyor ya hani böyle turlar. Gidiyorsun yürüyüş yapıyorsun. O zamanlar uğrardık biz de, şimdi herhalde bütün aileler falan da geliyor. Herkes kahvaltıyı orada yapıyor. Bir sürü alanı var böyle sağda, solda, önde, içeride oturmak isteyen içeride oturuyor. Öyle boş bir alan sağ tarafta bulduk, oturduk. Orası güzel. Spor yapacağım. Biraz kendimi iyi hissedeyim. Biraz yoruldum dışarıda. Şurada biraz içecek içeceğim falan. Bunları oturup kalkıp yerleştireceğim. Şimdi geç kahvaltı yaptık. Acıkınca tost yapalım dedim. Yine ben tam buğday ekmeği aldım. Miray'ın ekmeği de var. Tost yapacağım. Sucuğumuz kötü olmadan hem canımız da çekiyor. Planım öyle şimdilik. Miray da onu bayağı bir seve seve yiyor. Öğleden sonra tost yaparız. Akşam babamız gelince ona da tost yaparız. Dün akşam yine dışarıda çorba içtik. Bamya çorbası. Oradan gittik Mado'da. Torku'da çorba içtik. Biz babasıyla ikimiz bamya çorbası. Miray da mercimek çorbası içti. Orada birer çay içtik. Kahve ikram etti patron. Sağ olsun, biz sürekli gidince şey yapıyor. Arada ikram ediyor. Ondan sonra Mado'ya gittik. Orada da çayımızı içtik. Tekrar şekersiz dondurmamızı yedik. Ben yedim. Miray da şekerli yedi.
Sonra arabanın partikülü yanıyor böyle arada. Onu böyle jette ya uzun süre süreceksin. Partikül şey yapıyor. Kendini temizliyor. Egzoz, partikül. Öyle arabayı şöyle bir turlattık, onu attırdık, geldik evimize. Geldiğimizde zaten saat 11.30 falandı. Ben bir balkon keyfi yaptım. Yeşil çayımı, form çayımı içtim. Ama sabah da erken uyandım. Gece geç yattım. Birazcık böyle bir sallanıyorum şu anda. <sighs> Miray şu anda içeride televizyon izliyor. Öğleden sonraki planım ben spor yapacağım. Miray da belki o da benimle yapar ya da yatar. Biraz keyfi yok. Okula göndermedim bugün. Öğretmene söyledim de. Kulak iltihabı olduğu için ilaç kullansın, yarın göndereceğim. Ablası dedi gönderme bugün dedi. Öyle işte. Hadi selamlar, sevgiler bu güzel günden. Dışarıda yağmur yağacak. Hadi Allah'a emanet olun. Allah huzur, mutluluk, iman versin hepinize de. Görüşmek üzere.